Önceliklenmesi gereken bir alan. Bu konuda elimizdeki en büyük rehberlerden biri de önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. 100 yıl önce yaptığı her konuşmada tarıma değinirken bugün konuştuğumuz her konuyla ilgili hem çözümü hem sorunu anlatmış. Örneğin suyla ilgili yaşanacakları o günden tanımlamış. Tarımın bilimle, bilimsellikle buluşması gerektiğini o günlerde işaret etmiş. Topraksız köylünün topraklandırılmasını gerektiğini değinmiş. Fidanlıklar kurmuş. Hayvan ırkının geliştirilmesine yönelik yapılması gerekenleri öğütlemiş. Fabrika kuran fabrikaların yapılmasının yolunu açmış. Yalnızca şeker fabrikası kurulması yetmez demiş. O atölyede diğer fabrikanın kurulacağı altyapı oluşturulsun. Orada sinema olsun, tiyatro olsun. Oradaki insanların sosyal yaşamı, spor müsabakaları dahil gerçekleşeceği bir ortam oluşsun demiş. Bir bütünlük içinde görmüş, değerlendirmiş. Ama sonrasında özellikle 1980'de 24 Ocak kararlarından sonra bize akıl veren IMF Dünya Bankası demiş ki siz tarımda pahalıya üretiyorsunuz, ithalata yönelin. Onun yerine siz turizmde gelişin, sanayide gelişin. Taban fiyat kalkmış, sübvanse etme destekleri kalkmış, tarım makas değiştirilmiş, yön değiştirilmiş ve ithalatçı politikaların teslimiyetine Türkiye itilmiş. Ve bu noktada bugün geldiğimiz yerde acıdır ama ne yazık ki tohumunu verdiğimiz mercimeği Kanada'dan ithal etmemiz dışında 2002 yılında 500 bin ton bu ülkede mercimek üretilirken kırmızı mercimek şu anda 250 bin tona düşmüş. 2025 yılının verilerine göre 2002 yılında 19 milyon 600 bin ton buğday üretilen ülke 17 milyon 900 bin ton buğday üretir duruma düşürülmüş. Fasulyesi, nohutu, mercimeği, pamuğu ithal edilerek sürdürülebilen bir tarıma gelmiş. Bu tam bağımsızlık kavramını ileriki aşamada sömürge ülke noktasına geriletecek kadar sorunlu bir noktaya olayın evrilmesine neden olmuş. 2010 yılında bu ülkede et ithalatı, hayvan ithalatı başlamış. 10 milyon hayvan ithal etmişiz. 12 milyar dolar yurt dışına paramız gitmiş. Ama şu anda Türkiye'nin hayvan varlığı Cumhurbaşkanlığı program kitabında 16 milyon 800 bin yazıyor. Amerika Tarım Bakanlığı'nın Türkiye ile ilgili açıkladığı raporda 2026 yılı için 14 milyon 300 bin hayvan varlığı görülüyor. 30 milyon nüfusu artan ülkenin 2002 yılındaki hayvan varlığı bugünkü hayvan varlığından fazlaydı. Bu bilinçli bir politika. Türkiye tarımda dışa bağımlı kırılarak dolaylı bir sömürgecilik anlayışının kucağına itiliyor.
Burada çözümleri olan ve bu anlamda da yapılacağı bilinen bir noktadayız. Bakınız, Türkiye Endüstri 3,5'ta. Türkiye gelişmiş ülkeler Endüstri 5'i geçtiler. Yapay zekanın konuşulduğu bir ortamdayız. Şimdi Türkiye'nin fabrikaları robotlaştığında mühendislerin dışında çalışanlar işsiz kalacak. Bizim politika olarak kırsala yeniden dönüşün yolunu açmazsak ve bu Endüstri 5.0'a geçtiğimizde büyük kentlerde yine bu insan yoğunluğu devam ederse ki biliyorsunuz 24 Ocak kararlarında sanayi kentte gelişecek, kırsaldaki ucuz işçi olsun diye de bir politika uygulanmıştı. Türkiye'nin sorunları da artacak. Çözüm var mı? Onu da söyleyeyim. Küçük aile tipi işletmelerinin kooperatifçilik kanunu değiştirilerek yeniden yapılandırılan bir kooperatifçilik anlayışıyla kooperatifçiliğe evrilip küçük kooperatiflerin büyük kooperatiflerle buluşturulacağı, marka ürünlerin üretileceği ve dışarıda satabileceği bir potansiyeli yaratırsak Türkiye'de hem işsizliği önleriz, hem kırsala dönüşün yolunu açarız, hem de Türkiye'yi tam bağımsız bir ülke konumunda kendi kendine yeter noktada sürdürebiliriz. Tabii çok yönlü çok konu var. Ben de sempozyumun için öncelikle başkanıma da teşekkür ederim. Böyle bir çalışmadan dolayı saatlerce konuşulacak önemli bir konu ama 2-3 konuya da değineyim. Başkanım detaylarıyla anlattı. Ya şöyle bir ülkede yaşıyoruz arkadaşlar. Bütçeye gidiyorsunuz, elinize alıyorsunuz, bakıyorsunuz. Tarım Bakanlığı bütçesi 542 milyar lira 2026 yılı için. Peki Tarım Kanunu çıkarmışsınız. Tarım Kanunu'nda ne yazıyor? Milli gelirin %1'i çiftçiye verilir. O ne yapıyor? 772 milyar lira. Ya Tarım Bakanlığı'nın bütçesi vereceğim dediğin %1'i karşılamıyor. Sonra da 168 milyar destek verebiliyorsun. Onu da desteğe zamanında vermiyorsun. Bir yıl sonra veriyorsun. Enflasyon sonrasında o destek de destek olmaktan çıkıyor. 20 milyar lira bu ülkede 2025 yılında mazota destek ayırıyorsun. Sonra çiftçi diyor ki ya vekilim gidince söyle bizden ÖTV KDV almasınlar. 3,5-4 milyar litre Türkiye'de mazot kullanılıyor. O da 70 milyar falan tutuyor. Biz vazgeçtik desteğinden, bizden vergi almasın diyor. Daha büyük destek olur diyor. Bir örnek daha vereyim. Ondan sonra da sözlerimi bitireyim çünkü siz de bekliyorsunuz, <laughs> zamanınızı fazla alayım. Zirai Don Komisyonu üyesi olarak 20 ile gittik. Vardığımız yerde bazı vatandaş şöyle diyor. Ya Allah'tan geldi, ne yapalım? Hemşerim diyorum, Allah akıl vermiş. Sen aklını kullandın mı önce? Önce aklını kullan, sonra buna bu şekilde bak. Bir il Mersin.
Şimdi vatandaş yatırım yapmış, yatırımında rüzgar gülünü almış, sıcak havayı işte püskürtüp ne yapacak? Dona karşı mücadele edecek. TEİAŞ'ın hatları yetersiz kalmış, elektrik kesilmiş. O da jeneratör almayı unuttuğu için milyarlık, milyonluk yatırım boşa gitmiş. O bir tarafa gidiyorsunuz, ya Isparta ya Burdur'da bakıyorsunuz bütün bahçeleri don vurmuş. Çiçek de yok, bir şey de yok. Ama bir tanesinde bir kayısı var. İnanılmaz. Ya sen nasıl yaptın da herkesinkini don vururken sen kurtardın dedi. Dedi ki ben bir yerde görmüştüm, parafini aldım 300 teneke dedi. Parafini araya dizdim dedi mumu. Ben parafin yaktım, hiçbirini don vurmamış. Ve o bahçede de o parafinle o ürün kalmış. Biri dedi ki maliyeti kurtarıyor mu? Ya dedi geçen yıl sattım, 4 katı fiyata sattım, nasıl kurtarmasın dedi. Şimdi çözümü de kendi arayan yaratabiliyor. Bakın ülkemizin bir gerçeği, yaş ortalaması 58'e gelmiş. Kırsalda sosyal yaşam yok, okul yok. Böyle olunca da kırsal yaşamda yaşama koşulları ortadan kalkmış, köyler boşalmış. Geri dönüş olabilir mi? Olur. Bizim programımızda yazıyor. Tarımın olduğu her yerde bir ziraat mühendisi, hayvancılığın olduğu her yerde veteriner, gıda ile ilgili gerekli olan yerlerde mutlaka gıda denetimi için gıda mühendisi olmalı. Hepiniz bazı şeyleri değerlendirirken bakıyorsunuz, markete zabıta denetime gidiyor. Peki zabıtanın o denetim yapma yetkisi var mı? Serbest piyasa ekonomisinin kuralları gereği. Fiyat belirleme, narh koyma ya da tespit ettiği bozuk ürüne el koyma yetkisi var mı? 2004 yılında Adalet Kalkınma Partisi iktidar olduğunda yaptığı ilk işlerden biri bu yetki kaldırıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan bir görevli gelmese bozuk tavuğa el koyamazsınız. Peki 2012'de ne oldu? Belediyelerin laboratuvarları vardı. Bir ürünle ilgili şüphem varsa alıp götürüp bir test ettireyim diyorum. Bugün büyük şehirlere dahil belediye laboratuvarları var mı? Çünkü yasa çıktı, yetkileri ellerinden aldı. Bunlar olurken kimse farkına vardı mı? Kimse oralı bile olmadı. Şimdi içtiğimiz suyun kullanılan ambalajının 80'den fazla kullanılması yasakken 300 kere kullanıldığına evinize gelen damacanın kaçınız itiraz ediyorsunuz? Onun içindeki mikrobu, onun içindeki malzemeyi kaçınız kontrol ediyorsunuz? Kaçımız denetlerken alıp da bir etiketin içeriği nedir diye bakıyoruz? Ondan sonra SMA var, otizm var, hastalık var. Yarımız doktor kapısındayız. Bunu kim yaratıyor?
Hadi diyelim ki bilmeyeni öyle de bileni ne yapıyor? Sorun var olanı bu işin uzmanı olan tarımda sizler gibi, hayvancılıkta veteriner arkadaşlarımız gibi çözümcü mantıkla daha çok gündeme getirmek, daha çok anlatmak. Tarım siyaset üstü bir alan diyoruz. Bunun siyasette yapılmaz diyoruz. Ama tarım olmadan da yaşam olmaz diyoruz. Sümerler ne güzel demiş. Altını ve gümüşü olanlar koyunu ve arpası, buğday olanın kapısını bekler. Bu kadar net. Onun için sizler iyi ki varsınız, iyi ki emek veriyorsunuz. Bundan sonraki süreçte de her konuda elimizden ne gelirse sizlere desteğimiz ve Türkiye'nin tarım politikalarıyla ilgili geleceği açısından mücadelemiz devam edecek. Ben alan için söyleyeyim. Türkiye 23 milyon ton verilere göre gıdayla israf eden bir ülke. Üretim öncesinden başlıyor bu iş. Yani tarlaya daha ürünün tohumu atılırken başlıyor. Üretim sürecinde devam ediyor. Oradan gittiği depoda işlenme alanında sürüyor. Sonra sofraya geliyor. Hele bu pazar günleri bir de şey çıktı artık, açık büfe. İki zeytin al, geriye kalan çöpe gitsin mantığıyla. Bir de gıdayı israf eden bir ülkeyiz. O kadar sorunlu bir alandayız ki sizlerin varlığında bu sorunların aşılacağına inanıyorum. Hepinizi muhabbetle, sevgiyle selamlıyorum.